Kardeşim yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Arkadaşlar bir önceki videolarda biliyorsunuz veyahut da bilmiyorsunuzdur. Jezzy ile 1 vs 4 bir challenge denedim. Normalde WoW vs videoları çekiyoruz. Cezalı, emoji yapma cezalı 1 vs 1 yapıyoruz. Jezzy kardeşimle 1 vs 4 denedim. Dedim ki git Victor ekibini al gel. 1 vs 4 ben sizi yenerim, sana da emoji yaptırırım. Siz yenersiniz, siz de beni, sen de bana yaptırırsın kardeşim dedim. İçimden geçtiler. Bugün onun intikamını alacağız kardeşim. Bugün intikam günü. Yapacak bir şey yok. Jezzy kardeşim burada. Hoş geldin Jezzy.
Hoş buldum kardeşim.
Kardeşim şimdi öncelikle söylediklerimi duydun. O gün 4 kişiydiniz.
Biz 4 kişiyiz kardeş.
Ben sizi birazcık küçümsedim mi diyeyim?
Aynen.
Victor'sunuz zaten, basitsiniz gibi mi dedim bilemedim. Küçümsedim. Hakkını helal et yani, özür dilerim.
Kardeşim önemli değil ya. Gene hakkını veririz yani, sıkıntı yok.
Ama yani 1v1 de içinden geçeceğim kanka.
Kanka geçen aynısını dedin ama. Geçen de aynısını dedin. Olan oldu. Bakalım. Gene aynısı bak.
Kanka şimdi göreceğiz. Göreceğiz. Tamam göreceğiz kardeşim. Bir şey demek istemiyorum ben.
Kardeşim sana sadece şunu diyorum. Erken oten horozun şeyini keserler.
Evet. Neyini keserler?
Neyini?
Neyin racon kes ya?
Kuyruğunu keserler.
Doğan buraya racon videosu ver kardeşim. Racon sesi ver.
Tamam kardeşim.
Kardeşim.
Ver racon.
Racon bulamadım. Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz şu şahıs da üstünde Victor var. Artık ameliyatla çıkartacağız. İçinden geçeceğim. Let's go.
Bak bu hileli modsa yemin ederim kuyut atarım.
Değil değil. Allah çarpsın hileli mod değil.
Yemin et.
Vallahi hileli mod değil. Sadece evler aynı evler. Kanka zaten ben hile gibi oynadığım için. Mesela yani.
Bu kesin bir şeylik var ya.
Tık tık. Yok ciddi söylüyorum ya, direkt tık tık.
Kesin. Aynen. Ne?
Evet kanka. Evet. Evet kanka, evet.
<laughs>
Duvar yedim. Allah Kur'an evliya tüm unlu mamuller çarpsın.
Kitap, Kur'an, dört büyük melek.
Duvar yedim.
Ya nasıl ya?
Yıkıl lan.
I need a weapon.
Kanka hoş geldin.
Ya havada vurulmuyor.
Ne yapıyorsun?
Havada vurulmuyor ya.
Kanka zıplama o zaman. Ceylan gibi zıplıyorsun. Jezzy hadisene kanka. Hadi.
Kanka ne hadi gelsene face to face.
Gelsene kanka hadi.
Gel gel tamam gel face to face gel.
I need a weapon.
Ya mermi bittikten sonra niye çıkıyorsun?
Kanka tamam gel, aşağıda bekliyorum.
Face to face gel diyorum arkadaşlar, görüyorsunuz böyle bir korkuyor işte.
Aşağıda bekliyorum gel. Aşağıda bekliyorum gel. Aşağıda bekliyorum gel.
Tamam geldim.
Face to face geliyorum.
Ha gel.
<laughs>
Tamam bir dakika. Elinde UMP var. Abartma. Elinde UMP var.
Onları satayım canım. Canı bir. Allah çarpsın canı bir. Abarttım.
Aha.
Ben abarttım. Ben abarttım. Kanka sevin böyle, sevinme. Sevinme. Sevinme.
Ne? Ne?
Oy! Ne diyorsun?
Neyle vurdun beni?
Uzi'yle.
Tamam bir dakika. Ciddiye alıyorum.
Ya ciddiye almamışsın yani. Bakar mısın yakışıklı?
Hayır. <laughs>
Canı kaç acaba canı?
Ya öl!
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Oo, rezil taktiklere bak.
<laughs>
Taktiklere bak. Taktik man.
Hayır.
Allah'ım beni kör et, kör!
Ayıp, ayıp, ayıp.
Kanka yani şimdi bak böyle kız gibi oynayacaksan böyle bak böyle bak kız gibi oynayacaksan
<laughs> Ne oldu? Kudur. Kudur.
kız gibi oynayacaksan kanka kız gibi kız gibi hanımefendiler yanlış anlamayın.
Kudur. He, çatıdan inmiyordun. Çatıdan çatıdan.
Bir oynamak var ve kız gibi oynamak var. Şuna bak, taraya taraya.
Ağlayacaksan oynamayalım kardeşim.
Kanka böyle kız gibi oynayacaksan yani kanka.
Ağlayacaksan oynamayalım. <laughs>
Kanka yani böyle inmeyeceksin o çatıdan.
Kanka gel. Tamam gel gel.
Gerçekten tabii farkı kapadın gel. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Allah.
Allah aşkına.
<laughs>
Böyle öleyim burada, ben burada ölürseydim var ya bir de kafayı yerdim ölseydim.
Oo çok iyi. Ya neyle vurdun beni?
Yıkıl lan bizon.
Ha bizon bizon normal o zaman bizon. Ya hay pompalına senin ben ya.
Kanka hadi hadi.
Hay pompalına ya.
Sanki pompalı olmasa alacak ya. Sanki pompalı olmasa alacak ya. Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Kanka bak çok zıplıyorsun kanka. Kanka o kadar zıplama. Aa!
Kanka!
Geliyorum geliyorum, direkt geliyorum. Direkt uçarak geliyorum bu arada. Ama yani
Hadi ben geliyorum sana. Tamam ben geliyorum sana.
Canın kaç?
Vurursan ayıp. Bir.
Nasıl bir? Ha, çok iyi.
Öl öl.
Canım yarım kanka, abartma. Abarttın. Canım yarım yani. Kanka şunu o zaman yakala.
<laughs>
I need a weapon.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Ağlama hadi oyna.
Aşağıdayım kanka, canım az, gelsene atlasın üstüme ya. Ha, oradan mı bakacaksın sen bana? Bak kanka.
Lan ölsene.
Oo! Canım bir bu arada, ciddi canım bir. Gelsin arkadaşlar üstüme bir dakika. Oy oy. Allah kahretsin ya, ama miniyle hiç seri sıkılmıyor ki kardeşim, bu neymiş ya?
Nane yedim ki. Ben niye sıkıştım bakalım buraya?
Ben geliyorum kardeşim, sen merak etme. Oh wow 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 wow, oh my god.
Geldi enayi.
Enayi mi? <gasps>
Geldi enayi.
Nasıl?
Ananı satayım ya.
Gülme kanka, çok gülme.
Ananı satayım ya. Niye oraya gittim ki ya?
Çok güldün, çok güldün kanka. Şimdi nasıl vuracağım? Aynen kanka, aynen. Oo!
Aynen, aynen. Senin elinde ne var?
Kanka hiçbir şey yok ya.
Söylesene Allah için elinde ne var? As. Bak, elimde pompalı var kanka, tamam mı? Bak, çıktım havada da vurmadım. Lan! Baga girdi.
Aynen kanka. Hı hı, evet biliyorum o bug'ı ya, evet evet. Kanka oradan uçarsam vururum, ben sana söyleyeyim. Gel de ne istiyorsun?
Hadi. Hadi gel.
Sen gel sen. Kanka oradan öyle yaparsan vururum.
<laughs>
<laughs> Oh. Canım bir.
Ay senin gibi pompalının ben ya. Aa, oğlum pompalı çok kötü.
Kanka hadi kanka hadi. Hadi kanka hadi.
Tamam gel.
O zaman şu gözü yakalasın. Aynen kanka. Abart sen.
Aynen.
Neredesin?
En aşağıdayım, gel.
Ya hayır ya. Elinde ne var?
Kanka sürpriz olsun be.
P90.
Nereden gördün lan?
Öl kanka, öl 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 kanka öl.
Kanka canım bir ya. Canım bir ya. Bir şey değil. Oo ama yani P90'la vuruyorum arkadaşlar. Ölmesi lazımdı yani gerçekten. Canım kaç saniye?
Aynen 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 aynen.
Ah le le le. Ah. <laughs>
Ayıp. Gerçekten ayıp.
Of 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 of. Koşu yoluna. Kanka o zaman şunu yakala. Abarttık. Abarttık yine abarttık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sorun yok.
Ayıp olur. Oy.
Ah le le le, ah le le. Ah le le le, ah le le.
Ya hayır ya. Bekliyor ya.
Ah le le le, ah le le. Ne yapacaktım kanka? Elinde MK var, gelsene kanka. Ah le le, ah le le. Ah le le le, ah le le le.
Allah Allah.
Kanka elimde avım var.
Hey hey!
Avım, avım, avım. Av, av, avım.
Kanka göstermiyorsun ki, göstermiyorsun.
Kanka elimde amrı var. Amır. Amır. Amere.
Hadi çık.
Ben mi geleyim kanka?
I need a weapon.
Oh my God.
Nane yedik, bitti ki oyun.
Kanka gel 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 geliyorum, göstereceğim kanka, gel kaçma benden, gel göstereceğim ben sana, gel. Göstereceğim kanka, kendimi göstereceğim.
Senin bombana sok.
Kanka kendimi göstereceğim, niye gidiyorsun, gel.
Ne var elinde?
Gel. Kanka gel kendimi, nasıl ölmedi?
Hile hile.
Nasıl ölmedi? Kanka gel kendimi göstereceğim, gel.
Ya oğlum bu ne ya?
Kanka kendimi göstermeye geliyorum.
Hayır.
Arkadaşlar bu felaket bir şey oldu ya. Geliyorum.
Bekle celladın geliyor.
Geliyorum. Kanka oo, aynen kanka.
Aa!
Aynen aynen aynen.
Lan git git lan git. Lan git.
Aa, aynen aynen.
Lan git. Lan git lan.
Aynen kanka.
Aa, git. Allah için git. <laughs> Kanka bak ayıp. Allah çarpsın ayıp. Yemin ederim ayıp.
<laughs> Lan git lan git. Lan git.
Samuray Lune böyle.
Ya kardeşim haksız, haksız rekabet. 1-0. Başka var mı?
Nasıl bir sıfır?
Başka ne?
Nasıl bir sıfır? Nasıl?
1-0 bir el daha kazanırsan sen de. Yani başka o da oynayabiliriz.
1v1 AVM.
İstiyorsan.
İster misin?
AVM tamam olur.
Gel.
Naneyi yedin. Aa bir de benim yerim.
Hiç fark etmez. Senin yerin bile olsa kardeşim. Arkadaşlar normalde bir vs atıyoruz ama ve lakin Jezzy doymuyor. Doymuyor. Bir vs daha atalım istedi.
Sen nane yedin.
I need a weapon.
Tamam göreceğiz kanka.
Hani UMP'di ya.
P90 var, tamam AVM oynarız. Oo iddialı iddialı. Şans kankam.
Bir dakika. Aynen kankam aynen. Ay canın gitti mi?
Aynen kanka aynen. Yo hiç de gitmedi kardeşim.
Hasar efekti.
Ananı lan lan lan.
Lan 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 dur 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 dur.
Oy. O iki ne o? Yapıştırdı geçti, affetmedi Lune. Şöyle bir tane daha yapıştıracağım hemen. Sen oradan beni mi vuracaksın kanka?
Evet.
Yani
Güzel çaktım. Ya ben niye tek yiyorum kanka?
aynen kanka.
Ben niye tek yiyorum sen yemiyorsun mesela?
Şu 2 3. Kanka ben kalbine vuruyorum.
Kanka ben niye tek yiyorum?
4.
Ağlama be!
Şu 4.
Lan ben niye?
Al tek yemedin ha. Oy!
Kanka tek yemiyorum tek. Allah Allah. 40 yılın başı tek yemedim olmadı ya.
Göz vurdum göz. Göz yedim <laughs> göz. HS bir de. Kanka orada öyle beklersen böyle böyle vururum böyle böyle böyle.
Ya abi ben tek yiyorum tek. Vallahi bozuk bu.
6-1. 6-1 kanka.
Kaçta bitiyor?
25'te bitiyor 6-1. 7-1. <laughs>
Abi yok yok bozuk.
Kanka HS atıyorum kafana ya. Al. Ben de tek yedim al.
Şükür ya. Şükür tek lan bir kere yedin. Bak gene tek yemiyorsun. Tek yemiyorsun ya.
<laughs> Delirdi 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 delirdi.
Ya kanka tek yemiyorsun tek.
Delirdi delirdi delirdi. Delirdi arkadaşlar, delirdi, kudurdu, fıttırdı. Kanka bak o hareketi. Oo.
Neredesin birader? Burada mısın? <gasps> Gerilmiş. Vallahi sinirlenmiş. Bak ben size ne söyleyeyim, sinirlenmiş yani.
Sinirlendim.
Sinirlenmiş yani. Allah Allah. Neyse daha fark çok. Fark daha çok. Sıkıntı yok. Kanka ben de mal mıyım neyim oradan öyle. Neyse.
<laughs> Hadi be.
GG. GG yat.
Hadi gel.
Aynen kanka. Aynen. Nasıl? Yıkıl lan.
İyi izle vuruşu.
Dedim iyice ya. Kanka sen vuruş yapamazsın kanka.
Hadi lan.
Öyle bir vuruş şekli yok kanka. Bu öyle kurgu çek videolara benzemez. 1 vs 4
Emin misin? Bir kere oradan geçerken yakalayacağım seni ya.
Yakalarsan seninim bebeğim.
Al işte. Ben de oradan girdim.
Hazır mısın?
Hazırım. Uuuu!
Geliyorum. Geliyorum lan. Yeter ya. Sen zırh almışsın bu arada. Sen zırh almışsın belli.
Lan kim zırh almış?
Ben zırh almadım.
<laughs> Öyle bir dünya yok.
Sen aldın, zırh aldın. Bak.
Abi olmaz böyle.
2. 2.
Başladı gene ya.
Gelsene aşağı kanka, gel ya, zıplayarak hadi gözlene ya, göz.
Geliyorum geliyorum.
Gözlene gel. Şu bir. Şu iki. Şu iki.
Allah Allah.
Topuğundan vurdum kanka.
Kaç kaç.
Topuğundan vururum. 14'e 8, 11 sayı kaldı. İçinden geçiyorum senin.
Daralan fight seviyorsun galiba. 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 Galiba daralan fight.
Evet evet evet. Dar severim.
Var mı seversin?
Şey. Dar alan.
Allah. La havle ve la kuvvete. Aynen kanka.
Oy!
Ya ama gerçekten bak ben sinirlenmeye başladım. Bitiriyorum arkadaşlar direkt bu arada. Direkt bitiriyorum.
Aynen aynen aynen.
Direkt bitiriyorum bak abi. Her vurduğum HS'yi izle.
VS derken bundan mı kastettin? Bundan mı bahsettin?
<clears throat>
Bundan mı kanka?
Kanka bak iyice kız gibi oynamaya başladın gerçekten.
Kanka. <laughs>
Gerçekten kız gibi oynamaya başladın ya.
Oy!
Aa şuna bak.
Oy! <laughs>
Yemin ediyorum şansa bala yapıyor ya. 14-14 oldu. Şaka mı bu ya? Bekle bekle. Bekle belki gelirim bekle. Bekle belki gelirim bekle.
Ay atamadım atamadım atamadım.
Şöyle artık bir kendimize gelelim kardeşim. Hala deniyor ya şunu. Kaskelek alıyor. Allah çarpsın kaskelek alıyor bu. Bende kaskelek yok, bunda kaskelek var.
<laughs>
Yemin ediyorum kaskelek alıyor. Ben de alacağım, gelme. Bir dakika.
Tamam.
Şunu alayım. Şimdi sen arayayım mı? Bir saniye.
Aa.
Aynen kanka aynen. Yıkıl. Yıkıl 16-15.
Hadi be.
16-15.
Yıkıl derken 16-15.
16-15. Nasıl ya? Şöyle bir.
Ya nasıl tekiyorum ya?
17-15. Kaldı 8.
Al işte.
Yıkıl.
Al işte.
18-15. Kanka burada böyle duruyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun öyle.
Oradan oradan yok kanka, öyle bir şey yok.
Ananı Den 7. Den 7. Canı 1.
Sen dedin.
Canı 1. Yemin ediyorum canı 1. Nasıl?
Oo.
Oha!
Dikkatliyiz ikimiz de. Şaka gibisin ya. Şaka gibisin ya. Şaka gibisin ya. Yaptığı hareketlere bak ya. Ya. Bekliyor ya sadece. Aha, mermi değiştiriyorum bir saniye. Gel. Kanka böyle bir şey yok.
Oo!
Havada 3 defa vurdum sana.
Oo!
18-18 kendime gelmem lazım. Kendime gelmem lazım. Nerelere gidiyorlardır.
Hadi be, hadi be.
Yeter kanka. Abarttın. Abarttın kanka. Abart.
İyi izle. Ya niye merdivenlerden çıkmazsın ki?
Ne oldu kanka? İstediğin şeyler olmuyor mu? Hı? Çözdüm oğlum senin oyununu. Senin
<laughs>
nasıl HS yemez ki?
Uy!
Ta nereye gitmiş? Allah'ım yarabbim.
Oy!
Allah'ım delireceğim, delireceğim, delireceğim. 19'a 20 oldu. Comeback attı adam resmen ya. 20-20.
Oğlum çok iyiydi.
Abi tek yemiyorsun ama kanka. Böyle bir saçmalık yok. Sen yelek mi çekiyorsun? Ne çekiyorsun ya?
<laughs>
5 seviye yelek mi var? Ne var orada ya? Abarttı ya.
Ya hayır, göz açacaktım ya.
21-21. Son 4 sayı kaldı. Biz hala hep beraberiz ya.
Os.
Uy! Baba Pro 31. Çıksana sokaklara canım.
Gel oda fight'e gel.
Neredesin?
Benim odaya gel, benim odaya gel.
Tamam, geliyorum senin odaya. Senin orada fight vermez misin sen?
Aa kardeşim öyle olmaz ama öyle öyle.
Seni odanda sert bir şekilde uyardım bak. Sert bir şekilde uyardım seni. Kendi odanda uyardım ayrıca. Öyle bakma kanka.
Bak tek yemedin.
Öyle bakma. Öyle bakma.
Tek yemedin. Tek yemedin. Kask yok, yelek yok.
Öyle bakma. 24-21. 24-21. 24-21.
Kask yok, yelek yok.
Alırsam kazanıyorum. Alırsam kazanıyorum. Hiç, hiç beni alakadar etmiyor. <gasps> Ondan nasıl canım bir.
<laughs>
Yakışmadı. Yakışmadı. Yakışmadı.
Az. Göz atacaktım ya.
Baba saplar. Tamam mı? Ne demiş bir Jezzy atasözü?
Göz atacaktım ya.
Yok.
Ama zorlamadım mı? Seni burada zorladım yani.
Hakkını. Hakkını. Hatırlamıyorum. Neydi? Neydi? Neydi?
Hak eden hakkını vermezsen haksızlık olur. Biz yani bir Victor atasözü.
<laughs> Kardeşim hak edene hakkını verdik.
Hak eden hakkını verdin, o zaman sırada bana gelir. Yenildik yani.
Şimdi sana asıl mevzuda saplayacağım kardeşim. Hazır mısın? Aç bana bir kamera aç.
Hazırım.
Kamera aç. Aç kamera. O güzel HD kameram var ya o. O kamerayı aç bakayım.
Dur nerede lan? Heh, tamam buyurun buyurun.
Şimdi arkadaşlar ne yaptırsak? Şöyle güzel bir emoji.
Veriyorum sana ekran.
Gelmedik. Hah geldi şu anda. Oh. Bir ayağa kalk şöyle bakayım bir.
Evet.
Şöyle bir hediye gelmiş gibi bir ayağa kalk bakalım.
Baktım.
Evet şimdi maşallah şortun da çok iyiymiş. Ne yaptırsak ki sana ya?
Ne yaptıracaksın?
Ters taklat kanka.
Abartma oğlum lan. <laughs> Ders ters taklatayım ben.
Dur ben senin hareketini biliyorum ya.
Bilmiyorum ki yapmasını.
Ben senin hareketini biliyorum bir saniye. Tatilde yapıp yapıp duruyordu bir saniye. Nerede o? Nerede o ya? Amuda kalkma hareketi vardı. Nerede o ya? Ya da kanka sen bunu yap ya.
Oldu mu?
Kanka çok iyi gerçekten. Sanki 10 yıldır bu anı bekliyormuşsun gibi bir vibe aldım senden.
Aynısını yaptın mı?
Aynısını yaptım birebir, yemin ediyorum bu kadar iyi beklemiyordum ya. Gerçekten.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Ben tebrik ediyorum.
Kardeşim eline sağlık. Yani orada 1 vs 4 yakalandık. Normalde öyle bir şey yaptıramazdım bana. Bir de akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı ol.
Bak.
Bir daha da öyle ghost mevzularına falan girdiğini görmeyeyim. Tamam mı? İnsanlara ghostlama artık. Uzak dur insanlardan.
İnsanlara göre tamam kanka.
Uzak dur.
Özellikle senden uzak duracağım.
Yiyorsa durma kanka. Gelirim yine teke tek de alırım aklını yani.
Tamam, senden uzak duracağım.
Uyarıyorum bak seni.
Özür. Tamam, tamam özür dilerim.
Uyarıyorum.
Senden uzak duracağım. Bir daha ghostlamam. İnsanları şey yapmayacağım.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Sen benim kardeşimsin, olsun, problem değil yani.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hala like atmadıysanız kardeşim şöyle mutlaka ve mutlaka like'larımızı atalım. Hala abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.